İndir kızım bakalım. Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz annemgile doğru yola çıktık. Çocuklar arka tarafta oturuyor. Cacığımı aldım. Şimdi yavaş yavaş gidiyor. Hava yine yağmurlu, biraz yağıyor.
Azaldı bayağı da yine de
Bugün de yağmurlu herhalde. Bugünden sonra düzelir inşallah. Bağımız, bahçemiz hep çamur oldu.
bahçeye giremiyorsun. <laughs>
Bahçeye nasıl girecek? Hep gölek olmuş soğanların dibi. Su göllenmiş hep.
Ama iyi olmuş.
Ekinlerimize ne iyi oldu da.
Anne bu oyun mı? Anne.
Yavaş gitti.
Anne. Anne.
Köyümüzün girişi hep ağaç.
Anne. Bu bu oyun.
He kızım, yağmuru.
Onu alsana şu kamerayı.
Anne hani biz anne.
Görünüyor ki zaten.
Anne hani biz akşam geleceğiz ya evimize.
Çek
He kızım. He oğlum.
Gelirken o kırmızı ışıklar yanar iyi.
Kızım oğlum.
Köyümüzün girişindeki ağaçlar arkadaşlar.
Baba ya yaş git.
Tamam yavaş sürüyorum babacığım.
Bunlar kıpkırmızı açıyor iyi sonra.
Hı hı. Bu şekilde herhalde aralarında.
Yo açıyor, kırmızı da açıyorlar.
Ha böyle morumsu kırmızımsı.
He.
Değişik.
İlk geldiğimizde, Sonergil'in evine ilk bakmaya geldiğimizde gidiyor gidiyor yol bitmiyor, ağaçların sonu kesilmiyor. <laughs> Ayşe'yle birbirimize baktık, güldüydük bir Sultan neyi.
Ayşe kızdıydı hatta bu nasıl koymuş diye.
He.
Ben geldiydim değil mi size karşı?
Ne
Kayaya çıkarken beraber yürümüştük.
O zaman kar mı vardı? Soğuk muydu hava? Soğuğu da çıkamadıydık bayırdan. Ayşe kızdıydı, bu nasıl koymuş diye.
Kira oynaya gittiydik. Ne güzel yağmış ya.
Güzel yağmış baba.
Kızım ne yapıyorsun babacığım?
Evet arkadaşlar, geldik annemgile. Ben burada indim, şöyle çeke çeke gideyim diye. Burada da su göleklenmiş. Nasıl yağmur yağıyor. Bizim oraya daha fazla yağıyor buradan. Soner beni indirdi gitti. Annemgilin çipkileri hep ıslanmış. Burada bir de suyumuz var yazın tarlalarımızı suladığımız. Gerçi ben burada oturmuyorum. Annemgil suluyor da. Annem de uzağa ekmez kalan şeyini, avarını, tarlasını.
Önceden burası bayağı büyüğüydü, genişti. Sonradan arka çevirdiler burayı. Bir de yurt dışındaki ablam küçükken buraya bir banyo tası düşürmüş. Çok küçüğümüş, aklı ermiyormuş herhalde daha. Annemden korktuğundan tasın arkasından o da girmiş suya. Su götürmüş ablamı, ta ileride bir şey var, köprü. Oraya tıkanmış yazık, korkmuş, ağlamış. Sonra oralarda bir komşu varmış da o çıkarmış ablamı oradan. O da çıkarmasaydı ablam yoktu şimdi, öldüydü. Annemin eriklerine bu maşallah nasıl erikleri var. Aynı bit gibi şey etmiş, bürünmüş ağaca. Armut mu erik mi o da ne bileyim. Bunlar da annemin soğanları. Gelme kızım gelme.
Kanki var mı kanki?
Bu da asma köprümüz.
Çağla var mı Çağla?
<laughs> Karşıdan karşıya geçiyor. O tarafa hiç geçme.
Ne kızım?
Annem marul stillemiş buralara.
Ne kızım? Buradan da ben Çağla.
Bu da kayısı ağacımız. Soner çamur orası, gel bu tarafa çabuk.
Ben de Çağla alacağım ya.
Ya çamur çamur.
Otlar çamur olmaz.
Soner laf dinler mi? İlla alacak Çağla'yı.
Beni severim çamur.
Annemin stillerini ezme bari. Çocuk ıslanıyor, koş.
Tamam.
Biz de atlardık küçükken karşı karşıya, karşıdan karşıya.
Evet, nasıl? Hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Yiyecek mi kızım? Al. Çağla babacığım.
Gel kızım haydi ıslanma gel.
İyi ben gidiyorum. Gel.
Cacığı aldınız mı Soner?
Hı hı.
Aa, cacık buralarda da çıkmış bak hele. Çantayı aldınız mı ya?
Hı hı.
Al da ye fıstığı.
Al dayı kızım al.
Dilan seviyor patatesi. Sıcak değil annem, soğuk.
Açtın mı?
Açtım. Evet soğuk soymuş.
Ben sana soğuk soydum kızım.
Patatesin de nasıl iyiymiş.
Ne zaman yiyeceğiz?
Hoş geldin Nurdan.
Hoş buldu anne. Ay geldiğimde annem yatıyormuşmuş. Depresyon hapını yutmuş, o da uykusunu getirmiş herhalde.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yağmurda nereye gideyim kızım?
He.
Sizin geleceğinizi bildim de patates kaynattım. Çorba pişirdim. Ondan sonra kış günü nereye gideceğim?
Bekle.
Şura hapı yuttum yattıydı büyümüşsün.
Bekle.
Siz ne ordunuz ne yaptınız ya?
Biz de iyi ne bileyim. Bizim orada yağmur yağıyordu böyle.
Kış geri geldi arkadaşlar. Kış geri geldi. Sobalar yanmıyordu yine 2-3 gündür yanıyor.
Sizler ne olup ne yapıyorsunuz? Buyurun gelin çay içelim, yemek yiyelim. Bugün pazar ya, Nurdan çocukları gezdirmeye getirmiş.
Evde o sandık iyice de yağmur yağıyor, bir yere çıkamadık.
He.
Dün gerçecik gezdik de Aksaray'da. Bilim merkezine neye gittik.
Nurdan bir cumartesi pazar geliyor. Çocuklar okula gidiyor.
Anne şunu da al.
Eve gelirken de arabayı ben sürdüm dün girişte. Girişten eve kadar.
Niye sürüyorsun kız? Bizim köyde geçen şey olmuş.
Kaza mı? Soner yanımdaydı kız, bir şey olmaz.
He.
Anne baba yerde.
İnşallah çolukta çocukta bir şey olmaz. Allah hepsine iyilik, sağlık versin.
Anne baba yerde.
Amin. Aşağıdan Çağla çalmaya gitti babam. Şimdi gelir kızı.
Anne aşağıdan çalamıyor mu?
Hı hı.
Dur bakayım.
Gel Dilan, telefonumu düşüreceğim Dilan.
Git.
Dilan.
Patates de karşının patatesi kız.
Anne bak.
Nevriye'nin karşısının.
Anne baba gitti.
Nasıl iyi sapsarı.
Anne baba gitti.
Bu sene ekmedim patates neyini bir
Gitmedi kızım, bizi burada koyup gitti.
Arabayla gidiyor. Ya bak.
Satın mı alacağım? Pişiririk gerçi patates kız.
iki üç kere işte bir kaynadı yok.
Evet, şey
Pişirmesini hiç yiyemiyorum.
Şeker var ya sende.
Yok.
Niye gitmedin ya?
Gitti.
Yoruldun geldin mi?
Hı.
Koşarak mı gittin aşağıya? <laughs>
Yok, yok.
Yağmur yağıyor mu? Allah'ım da nasıl yağdırdı, nasıl?
Atıştırıyor.
Baba, dokuz.
Hamursun. Ne?
Ekinler ne dardaydı arkadaşlar. Bu yağmur iyi oldu.
Fazla yağınca da çürü diyor iyi. Annem diyor bugün.
Sulular çürür de kıraçlara bir şey olmaz. Kıraçlar zaten kurumaya gelmiş imiş.
Anneme dedim gidelim diye. Kardeşle nereye gidelim diyor. <laughs>
Arabanın içinde kargış mı var?
Ne bileyim, biz akşam gidiyor ya giderken eve. Ondan korkuyormuş akşamları.
Ben de korkarım da karanlıkta.
Baba.
Hı.
Akşam da ikimiz burada yatardık ikimiz. <laughs>
Yağmur yağmasaydı kız mı ekecektiniz bugün?
He, Ayşe'nin kız kerdisi yarım kaldı da onu dikeceğiz.
Diyordu. O da az sonra gelecek. Ben önden geldim, o da arkadan gelecekti.
Aradın mı?
Yok da evde konuştuğumuz 15-20 dakikaya çıkıyorum diyordu. Biz geldik daha gelecek.
On saat kaçta gelecekti?
O herhal yağmurdan çıkmadı.
Bilmiyorum. Yok kız o kadar çok yağmıyor ki.
Yağmur kesildi atıştırıyor zaten.
Bekar'da da nasıl su var şurada? Kanalda.
Sil mi geliyor?
Dolmuş iyice.
Nerede?
Yüzüğün altın mı?
Bekar'da. Yo sahte. Bak hele banlağımı da morartmış.
Kim mor atmış?
Yüzük morarmış banlağım.
Niye takınıyorsun ya?
İyi geliyor. Kilo aldım ya şey diyor kız. Dar geliyor iyice.
Sen iki tane takmışsın ya, tam bükülen yere geliyor o yüzden. Şeyi yap.
Onu çıkar da zayıflayınca giyin.
Taşlı olanı içeriye tak, öbürünü dışarıya tak.
Takın.
Düz olanı içeriye.
Öyle de ters oluyor.
Otur kızım, düşen otur. Ama çiçek nasıl coştu, niye ki?
Nasıl çiçek açmış. Benimki açmadı daha ne bileyim. Beyaz beyaz çiçekler açmış da dökülüyor ama.
Bu 2 senelik.
Güzel.
Bir de şey aldım da diktim daha nane.
Fesleğen mi annem o?
Ha.
Fesleğen o.
İyi kokar ama.
O nasıl? İyi kokan mı?
Baba işte.
O sigarayı bıraktırıyormuş insana.
İyi ki.
Vallahi onu gidin mi sigarayı bırakıyormuşsun. Şu yüzüğümü çantanın kenarına koyayım mı?
Yiyeyim de bırakayım.
Durma baba.
Yiyeyim de bırakayım mı?
Bu anneanne bu.
Bu benim benim.
Alalım da evde şey edelim bakalım.
Hayır, bu kaybedersin olmaz.
Gideyim varayım bir patates kavurayım.
Bu benim.
Ana, başka ne yapayım?
Benim bak.
Melemen mi yapayım?
Benim de benim.
Patates kavur, melemen yap.
Ne diyorum şunu?
Her şeyimiz var, yoğurdumuz var, pekmezimiz var.
Yok şunu.
Ben mercimek çorbası pişirdim de.
Çayı da koy hadi. Bir de
Canınız ne istiyorsa onu yiyin.
Ne pilavı yapayım? Bulgur pilavı mı?
Normal pilav.
çayı koy, bir de menemen yap, mis gibi yiyek.
Domates.
Domatesli pilav yap.
Anne menemen yapma.
Canın ne istiyor?
Yasin pilavı seviyor zaten. Geçen dedi bir tava yedik. İyi.
Oo.
Yedin mi patatesini kızım?
İyi bir menemen yap.
Menemen mi?
Efendim? Kek
Ne
Keki ne
yiyeceksin.
yumuşacık mı?
zaman yaptın Ayşe?
Çay içelim mi kızım?
Dün yaptım ta.
Aynı cet gibisin.
Kek yer misin?
<laughs> Yumuşacık olmuş kek.
Ne istiyor?
Dün yaptım bunu ben ta.
Sallayayım mı kızım seni?
Babasının ömrü.
Gel sallayayım kızım gel.
Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bacımın kanalına hoş geldiniz. <laughs> Sefalar getirdiniz.
Yatmıyor mu? Yatacak mı kızım? Gel.
Nasılsınız?
Yok yatmıyor.
İnşallah iyisinizdir.
Bir şöyle çek.
Biz ikimiz yatacağız yani. Gel babacığım. Gel aşkım.
Buyurun gelin çay içelim.
Gel.
Vallahi yemek yedik. Ben gelene kadar Nurdan yemekleri pişirmiş arkadaşlar.
Gel kızım.
Doktormuş sağ olsun.
Biz yatalım.
Bugün herkes bir şey istedi. Melemen istediler, bulgur pilavı, patates kavurması.
Biz normalde bugün kısır yapacağız arkadaşlar. Anlaştıydık.
Bütün hayaller suya düştü.
Evdeki hesap çarşıya uymadı. <laughs>
Her bir dahakine yapalım kısırı da.
Artık siz bize geldiğinizde
İnşallah.
Her geldiğinizde canınız ne isterse onu yapın.
yaparız.
Aynen öyle vallahi. Canımız ne ister.
Sizin mananıza ben de yiyorum işte.
Yatacak mı kızım? Yat.
Kalkıp kendim hizmetime oynamıyorum.
Sultan'a diyorum gel gidelim diye. Ben diyor bugün hamlamıştım diyor. Dün Medine'yle çat temizlemişler.
İnşaat temizlemişler.
Yani o da gelecekmiş, niye gelmedi?
Medine'de diyor her tarafım ağrıyor. Yani robot gibi hareket ediyor.
Az önce diyordu ben gelmeyeceğim.
Sen ne yapacaksın?
Annem zorla getirdi ben diye.
Kurban olayım sana. Gülüm benim.
Ha.
Ye kızım, ye salatalık ye. Buraya mı oturacağım?
Hocam kızım nereye?
Geç. Ne?
Nasıl?
Orası aldım da çatı temiz.
Yok haberi var ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Yazın bir çay tablası getir oğlum haydi. Üç tane getiriyor.
Keki kim yaptı ya?
Bana demeden bir yere gitmez.
Şeyim gözümde Yasin bir benim.
Evet biliyor ya.
Ayşe keki sen mi yaptın?
Evet.
Ben yaptım, görmedin mi az önce? Gelir gelmez çırpıverdim onu.
Ne bileyim. Buradan yukarıya çay.
Ben bazen öyle yaparım. Poşetin içine malzemeleri doldururum. Buraya gelir fırına sürerim vallahi. Vallahi.
Abi.
Buradan bazen aşağıdaki çay yap veya kahve yap diyoruz. Yukarıya çıkıyor, kekle beraber yiyor. Çay demlene kadar keki pişiriyor. <laughs> Bak oğlum.
Aha.
Güzel olur.
Bunu da yedirmiş kızım.
Öyle deneye de bir nasıl iyi olur.
Bakın şu.
Normal poşete dokuyun malzemeleri.
Dolap poşetine.
Ha.
Dolap poşetine. <laughs> İşim acele oldu mu arkadaşlar hepsini poşetin içine dokuyor.
Ne kızım?
Buraya gelince de şöyle bak çalkalayıveriyorum.
Gitsinler boş ver kızım.
Aha.
Tepsiye dokuyorum.
Sen
Vallahi takipçimin birisi de hatta dedi ki ben o kekin hiç kabaracağına inanmıyorum dedi.
kızım yağmur yağıyor, soğuk hava, sen hastalansın.
Ondan sonra çektiydim maşallah maşallah da nasıl kabarmış diye.
Dün akşam çok öksürdün.
Ben de yeni duyuyorum.
Öksürdün, uyuyamadın
<laughs>
Hey.
kızım.
Vallahi.
<laughs>
Poşetin içinde kek olduğunu.
Senin burada pratik bacın var.
Yasin.
Müziği kapat.
Medine de sesini kıssın hoş. Medine bulaşık yıkıyor mutfakta.
Ben istemem ki.
Bir yandan da şarkı açmış, şarkı dinliyor.
Evde de öyle.
Yemeği çok yedim, istemem ki.
Vallahi.
Bana acıcık yok.
Hele Volkan var ya kulaklığı getirmiş. Allah'ım mutfağa giriyor arkadaşlar Medine kulaklığı da kulağına takıyor.
Ne güzel işte.
Ben de Medine, Medine diyorum bir bağırır mısın?
O seni nasıl duysun?
O da hiç duymazmış beni.
Kulağında kulaklığından nasıl duysun seni?
Ben de severim onu.
Anne.
Ben de hiç sevmem kulaklığı.
Uyuyacak mı kızım?
Volkan'a dedim ki ama şu kulaklığı bir götür git hele dedi.
Ben gördüm.
Biri götürdü gitti vallahi.
Bakıyorum.
İyi anne sen ne uğrup ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor evdeydim.
Sen şuraya otur da ben Dilan'ı sallayayım burada.
Soba yaktım, şuraya yattım, sabah çayını içtim.
Çayım var şöyle sen.
Geri yatmış uyumuş anne.
Hapları yutuyor ya, o haplar var ya çok uykusunu getirir adamın.
He.
Gel.
Geri yattım, uyudum.
Şeker biraz var.
Yastık koy.
Şu açık biraz az.
Şu yastığı da koysun.
Hı?
Sonra azıcık arkaya gidelim az daha.
Az daha açayım mı?
Çek.
Daha benimki.
Yat kızım hadi.
Kızım ay.
Bugün biz annemle şey dikmeye gideceğiz kıska.
Yasin.
Kıska dikmeye mi?
Hayaller çöp oldu.
Al kek al da ye oğlum. Al bir tecik al.
Şeyde nasıl dikeceğim? Her şey çamur.
Al.
He işte. Gece kalktım bir baktım her taraf çamur.
Var mı sizin?
Bizim bahçenin soğanlara goleklenmiş soğanların dibine su.
Yağmur yağıyor.
Nasıl iyi olmuş?
He.
Ne kızım?
Başlatmışım buradan yeni yeni mi çilleniyor?
Maşallah nasıl yağdı
Şöyle oldu da
He.
nasıl.
soğanın kendisi valla. Biz 2 ay oldu onu ekeli. Siz burada gece ekiyorsunuz soğanı.
Oralar karşı olduğunda sizinki kapınızın önü.
Bugün sabadak yağdı kız.
Kek mi? Dur ben sana vereyim kızım. Dur.
2-3 gündür ya. 3-4 gündür. Ah. Yat kızım yat da uyu. Ben de uyuyorum.
Anne bura çok yağmur geçtiğinden mi uçtu ki? Hadi bana gelin ora.
Kaç senelik yuk aldı. Yuk aldı iyice.
Nereye uçmuş?
Evvelki evler.
Dur bir tane. Dur ben sana yedireyim dur.
Diloş.
Hem salatalık yiyor hem kek yiyor. Bir de uykusu gelmiş.
Gerçekten öyle istiyor sesi kız.
Yasin gel çay iç oğlum.
Kaynanan neyini yapıyor ya?
O da evdeydi, ev bekliyor.
Senin videoları diyor hiç kaçırmam Ayşe diyor. <laughs> Sana.
Hey izler canım. Sen Ayşe aşağı iniyorum bazen merdivenlerden. Camdan çıkıyor. Ayşegül diyor bugün şunu yapmış diyor. <laughs> Ayşegül diyor bugün bunu yapmış diyor. Gördün mü diyor.
Kaynanası hiç hayattan çıkmıyor ki her yer ot.
Şimdi hiç giremem da bahçeye çamurdan.
Avrat bir ora kopuyor bir ora. <laughs>
Doğru kapının önü oldu mu iyi olur ama.
Evvel diyor küçücüğüydü kendim görüyordum diyor.
Kayadaki ev uçuyordu ya.
Ben de gelinleri topla başına hepsini bu
Zaten hayat.
Ama o eviniz de iyiydi he.
şey etsin dedim.
Orada buradan daha iyiydi.
İyiydi.
Hani bir nişanlıydın da gittiydik Allah'ım şöyle bir kabak ekmiş. Her tarafta bal kabağı vardı.
Bal baba.
Onu ortadan böldü annemle ikimize verdiydi. Onu getirdik şey yaptıydım.
Orası çok güzeldi.
Kabak tatlısı.
Kamelesi falan.
Bu sene bahçeye dikeceğim şey bal kabağı yine çıkarsa olursa.
Geçen sene olmadı mı?
Dikmedim ki geçen sene.
Hani var mı balkabağı?
Tohumu var Filiz abla gönderdi ya.
Çekirdeği.
Kim gönderdi?
Nurdan da
Bal kabağı çekirdeği mi gönderdi?
Filiz abla
Bana da Hatice yenge verdi de ben de.
Nurdan da ilk resimlerini o evde gösterdim ben annemlere.
Hey.
tanıştığımız zaman.
Resim
Annemle gittik arkadaşlar bir görseniz bahçeye döndüğünde hep ekmiş bal kabaklarını. Vallahi şöyle şöyleydi bir büyüdü.
<laughs>
Döndüğünde dedim bu nasıl böyle büyüdü dedim.
O iyi bak aralarına.
O suyu çok şey dermiş severmiş bal kabağı.
İyi bak aralarına anne.
oraya kaç traktör, en kötü 20-30 traktör toprakla doldurmuştum o. O bahçeyi.
Nur'da bir de kaza yaptıydık sen var mıydın kız?
Ne bileyim.
Volkan neye çıkıyorduk ya yukarı.
Arada.
O tarafa mı kaydıydı?
Hey bayırdan ora nasıl yol oldu lan?
Orası çok dikiydi. Şey, caminin orayı mı diyeyim?
Orada kışın sıkıntı da nasıl kaza yaptınız ya?
Sizin oraya geliyorduk yine. Nurdan hamileydi herhalde. Hamile miydi?
Eymen evet.
Ben nasıl korkardım o bayırdan.
Dönemeçli şöyle gidiyor.
Git git bitmiyor diye ilk zamanlar.
<laughs>
Ben siz şeyden gelmişsiniz.
Hele annem aşağı inene kadar hatim indirirdi. <laughs>
Şeyin İbo günün oradan gelmiş bunlar.
He.
Orası zor oğlum.
Bu da vardı. Araba arka arkaya kaydı ya kız. Önüne kunne yaptıydık.
Bayırda dur. Volkan durdu mu bayırda?
Kornet ne şey mi?
Yo durmadı. Bizim kırmızı araba vardı.
İşte durup durup da mı yürümeye çalıştı yoksa giderken mi kaydı?
Gidiyorduk. Nasıl buz vardı. Arka arkaya da şişmedi.
<laughs>
Araba şöyle nasıl döndü ama. Hepimiz kıpkırmızı olduk. <laughs>
Dereye uçmamışsınız ama.
Korkudan mı? <laughs>
Az daha dereye de uçardık, Allah göstermesin valla.
Siz yanlış oradan gelmişsiniz.
Bak evvelsi gün mesela 3 kişi kaza yaptı bizim köyde. Allah şifa versin de nasıl oldular hiç bilmiyorum.
Hastanede mi yatıyorlar?
Genç iyi.
Genç. Biri evliymiş yazık.
Nasıl olmuş kaza ya?
Hatalı sollama diyor ya. Aksaray habere de düşmüş o.
İşte oradan o şey ettim ben, Sultan atmıştı, oradan gördüm.
Hatalı sollamadan dolayı çarpışmışlar kafa kafaya.
İçindeki hastaları arabaya kesirekten çıkarmışlar. Siz gördünüz mü?
Bükülmüş araba.
Ayşe'nin şişesini attıydım ya.
Bir sürü kan vardı hele arabada.
Araba katlanmış bir de Tofaş.
Hmm.
Böyle Tofaş değil mi?
Tofaş değil.
Neydi?
Tipi mi?
Burada Tofaş oğlum.
Kızım yatsana.
Hı.
Kaza kötü oluyor ya.
Sen de hızlı sürüyorsun arabayı.
He, bu hele uçak gibi jetten hızlı gidiyor.
160'ı geçmem ben.
He.
İyi yavaş gidiyormuşsun. Dün arabası.
O gün sizden gelirken annem hususu buna yavaş yavaş demeye öne oturdu. Karşıdan da araba geliyor, sonra araba geliyor.
He, araba geliyor. <laughs> Yolda motor gidiyor.
<laughs> Sonra kamyon geçiyor.
Motor gidiyor, durur, ışık yanıyor. Karşıdan kamyon geliyor.
Vallahi.
Bütün gelenleri saydı mı gelene kadar?
Koya gelen arasaydı o.
Ha?
Soner yavaş diyorum, kedi neye geçer önüne diyorum. Soner yavaş önüne bir şey geçer diyor.
60-70'te gidiyorum, araba geliyor. <laughs> Motor geliyor.
Annesi de öyle. Dövdüler hemen arabaya bindiler mi?
He.
Soner yavaş.
Annem içeri bir dakika durmaz. <laughs> Vallahi.
Ben araba hızlı gidiyor, taklatacak sanıyorum.
Ben de korkuyorum da hızlı sürüyor.
Ne kuzum? Ne?
Hı.
Şey, gözümü kapatıyorum gidiyorum. Ölürsek de kalırsak da diye.
He.
<laughs> Ne oluyor? Durmuyor.
Daha bununla çok basmıyorum. Sen beni serviste görsen. Görseydin daha doğrusu.
Şunu dik şuraya.
Arkada 30 tane öğrenci tek tek evine dağıtacak.
Ucuna basarsa düşer.
Mecbur hızlı olacak. Aralardan maralardan mahalle aralarında cayır cayır gezecek.
Aman olacak olduktan sonra insan olacağın ona hiç kimse
Aynen.
He.
geçemez.
Kuzum burada mı yatacak?
Sen ne kadar dikkatli şoför olursan ol, karşı
Yastık koy kafana, dur orası başın ağrır.
He, bir dikkatini alma var, bir de öyle.
taraftaki
Yat bu tarafa.
yo bir de karşı taraftaki hata yaparsaydı
Canım benim. İşte şoförün asıl kendi sürüşünden daha önemli karşıdakinin ne yapacağını bilmesi lazım.
yani
O da yapmasın.
İşte olacak oldu göze perde iniyor.
inadına mı yapıyorsun?
Gözüne perde iniyor insan, ne oluyor? Ben de öyle yaptım ya kaza.
At bardağın altına şunu koy.
Bunlara da şeker atmışsın.
Ben de çok attım herhalde.
Ankara'da aynı yerde hem ben kaza yaptım.
Kekinizi yiyin.
Benden önce de abimin arabaya vurdulardı. Tolga abimin.
Bir de şunu dökelim.
Aynı ışıklarda, aynı göbekte.
Gelin arkadaşlar çay içelim gel.
Biri
Gelin bugün 3 gündür geri kış geldi. Zoba yakıyor.
Ben geri kurdum zobalarını.
Hı.
<laughs> Vallahi.
Hele kaldırdıydın geri koy.
ne yapıyorsun kuzum?
Geçen gördüm ben videoda.
Hı.
Ben kaldırmadım ki Medine kaldırmış benden habersiz.
Hı.
Ben bahçedeydim.
Su mu içeceksin?
Her yeri sil götürüyor.
Kurban olurum sana.
Her yeri.
Al papatya.
Ankara'da da çok sil almış evleri.
Bu Ankara'yı mahvetmiş ya. Arabalar ne yüzüyordu suyun üstünde.
Baba tek tek bu oldu.
Ne yapsın? Dik dik bir yol.
Diren gel telefon düşer. Şeyin bozulmuş zaten.
Nasıl zor olur? Hey, vallahi.
Gel kızım gel.
Karda, kışta.
Giriş katta oturan evin öbür tarafından sel basıyor, cam pencereyi kırıyor, bu taraftan dökülüyorsun.
Aha.
Binada.
Bir taraftan doluyor, bir taraftan boşalıyor mu?
Yüksek olacak ev ya.
Dur kızım şu soğusun da iç dur.
En kötü orta kat olacak. Gerisinin üstü.
Şundan dökerdik niye orada dokuyor?
Çok tatlı olmuş. Soğusun da diren içsin. Bunu bana yeniden doldur hele.
Bu en alt katlarda oturanların evleri hep su basmış Ankara'da.
He.
Bodrum katında falan.
Hep duvarlarını yıkmış sular hep sil. Nasıl sil geldi de dün. Şırnak'ta nasıl sil gelmiş.
Yazdık askerler neyine kadar korkar herhalde. Dereden tepeden. Askerlik de zor.
Askerlik dışında ne var? Bir ay yap geliyorlar, 6 ay yap geliyorlar.
Yani yapan para veriyor ama.
Bir ayın içinde, iki ayın içinde bir de şey yapıyorlar.
Yo düştü 6 ay ya.
İzin alıyorlar.
6 ay askerlik.
Aa.
Yıkadın mı bulaşıkları?
Bedelli giden işte bir ay yapıyor. 30 gün yapıyor geliyor.
Medine'de bizim Pınar'a benziyor aynı.
Bedelli paranı mı alıyor?
Parayı ödüyorum.
Kime? Pınar'a.
Bir ay orada takılıp geliyoruz.
Pınar kim?
Şey.
Diyorlar mı Medine'de Nurdan'a çok benziyor diye.
Sultan'a benzetirler en çok.
Sultan'a da benzetiyorlar, bana da benzetiyorlar.
Ben Nurdan'a daha çok benzetiyorum. Bak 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 bak.
Elleri ona benzer.
Hı. Onun yüzü de benziyor.
Sultanım mı?
Elleri Nurdan'a benziyor, yüzü Sultan'a benziyor.
Hı.
Sus kız.
Bana hiç kimse benzetmiyor arkadaşlar benim çocuklarım.
Hı.
<laughs> Melisa'ya şeye benzetirler kaynanama.
Kaşı gözü aynı Nurdan.
Ayhan'a da o gün Emine de şeye benzetti. Babasına aynı. Oğlum da aynı babası diyor.
Hı.
Sus kız. Menengigile ne zaman gittin lan?
Emine abla. O değil o değil.
Abla gözüm şişmiş.
Ha.
Hı.
Şişmiş.
Neresi? Şurada mı?
Allah mı diyor?
Şuram şişti ya. Alerji var ya.
Hı.
Çok şükür de kızım. Dilan çok şükür de.
Yok şu amin de. Allah de.
Dedim sonra ben burada.
Şöyle yap. Otur bir. Şöyle yap. Amin de kız.
İyi.
Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar.
Amin.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bol bol beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.
Beğeni çok önemli biliyor musun? Videoyu öne çıkarıyor.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Beğeni videoda çok önemli arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yaptığınız yorumları beğenmeyi unutmayın ki videolarımız keşfete düşsün, öne çıksın. Bol bol desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.